beş yıl kadar önce bir pazar sabahı bu kanalda düzenli olarak video yayınlamaya karar verdim. Amacım sanat, tasarım ve teknoloji
Oo, bir şey söyleyeceğim. Yeni tarz onda on diyorum ben.
Ki
Yemin ediyorum. Aşırı beğendim King'i.
başta olmak üzere ilgilendiğim alanlarda biraz daha düzenli araştırmalar yapmak
beş beş.
ve öğrendiklerimi hikayeleştirerek paylaşmaktı. Gölgelerin gücü adına diye bağıran bir çizgi <laughs> film kahramanı vardı eskiden. İyi ki de böyle bir karar vermişim çünkü beş yıllık bu macera bana çok şey öğretti. Her şeyden önce beş milyon farklı ve ilginç insanla beni buluşturdu. beş milyon. Söylerken bile kulaklarıma inanamıyorum şu anda. Az önce kontrol ettim. Dünyada yüz on iki ülkenin nüfusu beş milyondan az. Yani bu kanal bir ülke olsaydı Yeni Zelanda'dan daha kalabalık olurdu. Çok yakında Norveç'i geçeceğiz. Ama sadece niceliği değil, asıl bu kanalın izleyicilerinin niteliği beni her gün şaşırtmaya devam ediyor. Sizlerin arasından öyle farklı, öyle ilginç insanlarla tanıştım ki dünyaya bakış açım değişti. Geleceğe dair iyimserliğim arttı. Şimdi bu tür insanların, özellikle de gençlerin sayısı artmaya başlayınca aramıza yeni katılanlara kısaca bu kanalın neyle ilgili olduğunu anlatıp onlara güzel bir hoş geldiniz diyelim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın gibi sözleri duymayacaksınız her şeyden önce. İlk günden beri konuya doğrudan girmeyi tercih ediyorum. Çünkü bu kanalın izleyicilerinin vakti çok kıymetli. Bunun farkında olarak en çok zorlandığım şey hafta boyunca yaptığım okumalar, araştırmalar içerisindeki çok miktardaki bilgiyi derlemek, toparlamak, süzmek ve güzel bir hikaye formatında hazırlamak oluyor. Siz bunu bir YouTube videosu şeklinde izliyorsunuz ama bu benim için daha çok bir yazarlık aktivitesi. O yüzden berberde abi ne iş yapıyorsun diye sordukları zaman genellikle internette köşe yazarlığı yaptığımı söylüyorum. Dile kolay, bugüne kadar beş yüzden fazla video hazırladım ve her biri için ortalama binden fazla kelime yazdım. Ve bunların büyük çoğunluğunu da web sitemde yayınladım. Yine az önce kontrol ettiğimde web sitemdeki makalelerde toplam beş yüz bin otuz iki kelime yazmışım. Yaptığım canlı yayınları, vlogları ve doğaçlama videoları hiç saymıyorum bile. beş yılda beş yüz bin kelime yazdıran bu kanal işte o yüzden bana çok şey öğretti. üç yüz dört yüz sayfalık bir kitapta yüz bin civarında kelime olduğunu düşünecek olursak
Harbiden emek be. Valla.
bu içerik sadece yazıyla dolu, hiç görselsiz en az beş cilt kitap demektir. Yani elimden geldiği kadar özgün tasarımlarla, infografiklerle ve animasyonlarla onu görselleştirmeye de çalışıyorum. Konunun daha rahat anlaşılabilmesi için. Sonra da ışıklar, kamera, motor denmiyor artık, çekim, ardından kurgu, müzik. Her videoda birbirini tekrar etmeyen yedi ila dokuz arasında müzik parçası kullanıyorum. Toplamda üç dört bin parçalık bir müzik kütüphanesi oluştu.
Oy. Evet bak. Evet.
Bunları bir ara karışık kaset olarak yayınlıyordum hatırlarsanız. Hatta hızımı alamayıp birkaç kez şarkı bile söyledim. Bu yüzden ışık almaz karanlık yöremiz.
Bu yüzden ruhumuza duvarlar öreriz. Çünkü bilinmeyen korkunçtur. Aslında korktuğumuz için ondan nefret ederiz. Son dört yıldır dört K ve bir yıl aşkın bir süredir de sekiz K çözünürlüğünde videolarımı elimden geldiği ve gücümün yettiği en kaliteli formatta hazırlayıp sunmaya çalışıyorum. Yeni gelenler için buraları böyle
Gerçekten işi teknoloji olan bir adam olduğu için aynı zamanda teknolojiyi de kullanıyor. Yani sadece anlatmıyor. Aynı zamanda hayata da geçiriyor. Gerçekten tam bu işin adamı. Vallahi helal helal olsun yani.
özetleyebilirim. Ama bir de eski dostlarımız var. Belki ilk günlerden beri buralarda olan, acısıyla tatlısıyla pek çok anı birlikte yaşadığımız, paylaştığımız arkadaşlar. Onlara da hem sabırlarından ötürü çok teşekkür ediyorum hem de merak ettiğim bir soruyu sormak istiyorum. Aslında sadece onlara değil, genel olarak herkese gelecek bu soru. Bu kanalı ilk hangi video ile keşfettiniz ve abone olmaya karar verdiniz? Bir de olduysa eğer hayatınızda ne gibi bir değişiklik yaptı? Kısa bir anekdot olarak yazabilirseniz çok sevinirim. Çünkü bir şeyleri önerirken onun etkilerini görebilmek beni gerçekten çok motive ediyor. Mesela beş yıldan beri zinciri kırmamayı tavsiye ediyorum ve her şeyden önce bunu kendi hayatımda uygulamaya çalışıyorum.
Doğru.
Hastalıkta, sağlıkta, hangi durumda olursam olayım her pazar mutlaka bir video yayınlıyorum. Size yüz kitap okuyun diyorsam kendime ve aileme bin kitap okutmaya çalışıyorum. Gerçi o da üç yıl önceydi. dokuz yaşındaki oğlum dün iki bin beş yüz kırk ikinci kitabını okumayı bitirmiş. Kısaca kendi hayatımda yaptığım küçük ama istikrarlı değişikliklerin uzun vadede çok büyük faydalarını görüyorum. beş milyon kişinin takip ettiği bu kanalın benim için anlamı biraz da bu. Eğer ben yapabiliyorsam aranızdaki pek çok kişinin de yapabileceğine eminim. YouTube kanalından söz etmiyorum. O bir sonuç. O sonucu gerçekleştiren, yani sesimin beş milyon kişiye ulaşmasını sağlayan beş temel aktiviteyi pek çoğunuzun yapabileceğine inanıyorum. Araştırmak, okumak, düşünmek, yazmak ve paylaşmak. beş yıl boyunca hiç aksatmadan yaparsanız sizi de hedefinize ulaştırabilecek güçte beş anahtar kelime. Bunları yapan ya da yapmaya niyet eden herkese beş milyon kez teşekkürler.
Cansın abim benim.
Aga be.
Harbiden abimsin be.
Helal olsun be Barış abi.
On numara adam.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah beş yüz milyonlara. Bize
Chat'e duyurulur.
Amin.
Ee, Barış Özcan Fan Club e, başkanıyım arkadaşlar.
valla
Katılmak isteyen yazarsa sevinirim.
biz izlemeye devam zaten.
Barış Özcan.